Bugün basın toplantımın özel bir gündemi var.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Dağkent'te yapılacak Atakent konutları hakkında detaylı bilgi verdi. Projenin 2023 senesi içerisinde bitirileceğini ve binaların ödemesi için kredi kolaylığı sunulacağını açıkladı.
Ne kadar zamanda tamamlamayı umuyoruz? Allah nasip ederse Ekim ayı içerisinde buranın temelini atacağız. Yine Allah nasip ederse, çok büyük bir şey olmazsa, Rabbim bize her attığımız adımda yardımcı oluyor, iyi niyetimizi gördüğü için diye düşünüyorum. 2023 yılının, yani yaklaşık 18 ay sürecek, 18 ay içerisinde bu konutları yapmayı ve vatandaşımıza teslim etmeyi umut ediyoruz. Hatta vaat ediyoruz. Yapacağız bunları. Hızlı bir şekilde o binaların orada yapıldığını göreceksiniz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Dağkent mevkiinde yapılacak Gölköy manzaralı Atakent için basın toplantısı düzenledi. Konutların biteceği tarihi, ödeme planını, konumunu ve sağlamlığını detaylı bir şekilde anlatan Başkan Özcan, 404 konutun noter huzurunda kura yöntemiyle sahiplerinin belirleneceğini de duyurdu.
Vatandaşımız soruyor ya bunlar diyor lüks olmuş diyor, lüks görünüyor diyor. Acaba zenginler mi alacak bunu diyor. Yok kardeşim, böyle bir dert. Dar gelirli konutu olmayan vatandaş bizim hedefimiz. Ve Bolu'da oturan vatandaş. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacak. Bolu'da en az bir yıldır oturuyor olacak. Ana kriterimiz bu. Diğer kriterleri belirleyeceğiz. Peki TOKİ nasıl yapıyor bu yoksulluk kriterini belirlerken? TÜİK'in belirlediği rakamları 4 kişilik ailenin yoksulluk sınırını üst sınır olarak kabul ediyor. Muhtemelen biz de aynısını uygulayacağız.
Depreme karşı tüm önlemlerin alınacağını belirten Özcan, binaların yüksek olmasının sebebini açıkladı.
Bu yeri seçmemiz isabetli olmuş. Çünkü Asuman Hanım'dan aldığım bilgiye göre zeminin sağlamlığı tahmin ettiğimizin de ötesinde sağlam çıkıyor. Yani Bolu'nun en sağlam zeminlerinden bir tanesi üzerine oturacak burası. Burada ne yaptık biz? Daha kısa konutlar yapabilirdik. Daha kısa konutlar yapabilirdik ama 6 blok yerine 9 blok, 10 blok yapardık. O zaman da nefes alacak hal kalmazdı. Bura böyle o Sovyet dönemindeki, Sovyet rejimindeki binalara benzerdi. Bakın 25 dönümlük alanda iş yerleri dahil kullandığımız alan 7000 metrekare konutlar için. 8 katlılar, 10 katlılar ve 12, 13 katlıların taban alanı 750 metrekare. Ortadaki genişlik bile yaklaşık 100 metrekare. Asansörün ve merdivenlerin bulunduğu yerde. Böyle ferah bir bina Bolu'da yok. Onu söyleyeyim.
Katı yükselttiniz, gerekli tedbirleri aldınız mı? Hiç kuşkunuz olmasın. Zaten yeni statik yönetmeliğine uygun olarak yapılacak. Yeni statik yönetmeliği dünyanın en iyi statik yönetmeliklerinden bir tanesi zaten. Hiç kimsenin depremle ilgili, burayla ilgili kuşkusu olmasın. Bolu'nun en sağlam binaları olacak.
Başkan Özcan, binaların ödemesiyle ilgili bilgileri de paylaştı.
Şimdi burada 18 ay boyunca vatandaşımızdan tek isteyeceğimiz, diyeceğiz ki kurallar çekildi, sahipleri belli oldu. Bunlara belli bir süre vereceğiz. 3 ay, 6 ay. Binanın, yani kendisine çıkan dairenin %15'ini geçmeyecek kadar bir peşinat isteyeceğiz sadece. Sonra 18 ay boyunca başka para istemeyeceğiz. Kredi kullanacaklar tabii çok büyük bir çoğunluğu. Dairelerine oturmadan kredi ödemeye başlamayacaklar. Krediyi nasıl yapacağız? Seçenekli olarak sunacağız. Bir bankayla anlaşıp. Tabii ki oranlar da şimdikine göre biraz daha düşük olacak. Değişik seçenekler sunacağız. 60 ay, 90 ay, 120 ay.